Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Selim Altıntaş. Alkışlar eşliğinde Selim'i davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, nasılsın Selim?
İyiyim.
Kimle geldin yarışmaya?
Kardeşimle.
Merhaba Kaan.
Baba.
Evet. Hazırsan hemen yarışmaya başlayalım.
Başladım.
Evet. Birinci sorumuz. Beş tane yüzeyim var ama hiçbiri karesel bölge değil. Kendini bize tanıtan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Evet.
Aa, <laughs> üçgen prizma. Son kararım.
Emin misin Selim?
<laughs>
Evet, doğru cevap. Birinci soruyu kolaylıkla geçebildik. Bravo Selim. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Evet.
Evet, o yüzden sorulara dikkatli bir şekilde cevap verelim. Acele etmeyelim. Joker haklarımızı kullanalım, tamam mı? Peki, geçelim ikinci sorumuza. Sevgili arkadaşlar, hangisi düzlem modelidir? A. Portakalın yüzeyi, B. Sehpanın yüzeyi, C. Çorba kasesi. Evet, zor bir soru Selim.
<laughs> Ben düzlem modelinin ne olduğunu bilmediğim için seyirci jokerini <laughs> kullanacağım.
Seyirci jokeri. Evet. Bakalım, alalım kalemi.
Esma <laughs> anne.
Seyircilere e, soruyoruz. Evet. A, B, C.
<laughs> Ne oldu?
Baba dedim
Evet, bakalım seyirciler nasıl cevap vermiş. Evet, en çok A şıkkını işaretlemişler. Seyirciye güveniyor musun Selim?
Güveniyorum. A diyorum.
A, emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son karar.
Baba.
Evet, ikinci soruyu da seyircilerimizle birlikte doğru cevaplıyoruz ve geçelim sonraki soruya.
Aha şimdi bitti iş.
Evet. altı yüz otuz beş sayısının onlar ve birler basamağındaki rakamlarının basamak ve sayı değerlerinin toplamı kaçtır? A elli üç, B altmış üç, C kırk üç.
Baba Bakın bay baba.
Hemen yapayım.
Evet.
Altı
Evet, işlem gerektiren bir soru. Biraz zaman veriyoruz Selim sana.
Seslerinin toplamı Son kaçtı? Basamak ve sayı değerleri. Hmm.
Evet. Tamam, acele etmene gerek yok. Soruyu doğru cevaplayabilirsin.
Ben otuz beşte kırkı toplasam.
Evet Selim, ee, nasıl bir cevap vermek istiyorsun soruya?
Ben telefon.
Evet, telefon jokeri hakkındaki kişileri tanıyalım. Kimler var?
Kardeşim ve annem var.
Evet, kardeşim burada olduğuna göre anneni arayacağız. Evet, anneni tanıyalım. Annen ne iş yapıyor?
Annem Esma öğretmen.
Ne öğretmeni?
Matematik öğretmeni.
Evet. <laughs> Çok doğru bir karar o zaman, matematik öğretmeni ise. Evet, Esma Hanım'ı arıyoruz şimdi telefonda.
Açmıyor.
<laughs> Evet, telefonumuz çalıyor.
<laughs>
Tıt. Evet. Telefonu cevap <laughs> yok. <laughs> Evet, Esma Hanım hattımızın diğer ucunda.
Efendim.
Merhaba Esma Hanım.
Merhaba.
Ee, Selim ALTINTAŞ şu an yarışmada çok iyi gidiyor. Bir soruda takıldı. Size danışmak istiyor. Siz de matematik öğretmeniymişsiniz herhalde. Doğru, bu soruya.
Evet, çözdüm az önce o soruyu.
Evet. <laughs> Soruyu soruyorum şimdi. altı yüz otuz beş sayısının onlar ve birler basamağındaki rakamlarının basamak ve sayı değerlerinin toplamı kaçtır?
Vay ya ben.
A elli üç, B altmış üç, C kırk üç.
kırk üç.
Nasıl buldunuz bunu Esma Hanım?
Basamak değerleri otuz ile otuz beş.
Hı hı.
Sayı değerleri de üç ile beş.
Hı hı.
Toplarsan otuz beş ile sekizi kırk üç.
Anladın mı Selim? Neymiş?
Hı hı.
Evet, C şıkkı doğru cevap.
Ben basamak değeri derken şey zannettim.
Tebrik ediyoruz. İki joker hakkımızı kullandık dört soruda.
Yuvarlama. İki joker hakkım.
Evet, fena değil. Geçelim diğer sorumuza. Evet.
Çok kolay bir soru.
Abaküsle gösterilen sayı kaçtır?
Kim?
Yüzler, onlar, birler. Evet. Kaçtır? Söyle bakalım.
üç yüz on B üç yüz on dört nokta Bu da yanlışsa zaten bu yanlıştı.
Sonucu kaçmış? B şıkkı doğru, evet. Gelelim diğer sorumuza.
Bundan sonra şey yok mu? Süre var mı yok mu?
Süre yok.
Tamam. Kolay.
Evet.
Kolay.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Okulumuzun bahçesinde iki yüz kırk üç adet çam, dört yüz elli beş adet çınar ağacı vardır. Bahçemizde toplam kaç ağaç vardır? A altı yüz yetmiş iki, B yedi yüz doksan sekiz, C altı yüz doksan sekiz.
iki yüz kırk üç adet çam. dört yüz elli beş adet çınar ağacı var başımda. Bu kolay bir soru.
Evet, cevabı alalım.
Hayır.
Kaan Bey, neler yapıyorsunuz orada? Dilinizi çıkarmışsınız.
<laughs>
<laughs>
C kararım.
Bir daha alalım cevabı.
C altı yüz doksan sekiz son kararım.
Evet, biraz çekimsel bir cevap oldu ama doğru cevap.
Yes.
Bravo, tebrik ediyoruz.
<laughs>
Evet, sekizinci soru bayağı uzun bir soru.
Oh.
Hepsini okumayacağım. Siz okursunuz. Ee, yukarıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sorumuz bu şekilde arkadaşlar.
Küçükten büyüğe diyor.
Evet. Küçükten büyüğe doğru sırala.
Yani şu ilk A'yı elememiz lazım, onu biliyorum.
Neden?
Çünkü burada büyükten küçüğe sıralamış.
Hı.
Bakalım. İlk önce iki yüz dört gelmeli.
Evet.
Ee, sonra bakayım hangisi küçükmüş. Sonra beş yüz kırk iki gelmeli.
Evet.
Sonra altı yüz otuz üç, dört, tamam. sekiz, B, iki yüz on, iki yüz dört, iki yüz dört küçüktür beş yüz kırk iki, beş yüz kırk iki küçüktür altı yüz otuz üç, altı yüz otuz üç küçüktür sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz yetmiş küçüktür <sighs> dokuz yüz dokuz.
Tamam, bu kadar uzatmanıza gerek yoktu. Yine de doğru cevap. Bravo, tebrikler. Ve geçiyoruz sonraki sorumuza. Milyona adım adım yaklaşıyorsunuz. Evet, kazandığınızda parayı nasıl harcayacaksınız Selim?
Parayı nasıl
Dayı.
Hı hı.
harcayacağım? Okulumdaki şeyleri, yani eşyalarımı harcayacağım ve okulum için harcayacağım.
Eğitiminiz için harcayacaksınız yani, doğru mu?
Geziler, eğitimler, evet.
Peki.
Kalanlarını da annem babam vereceğim.
Bir şey kalırsa evet, annene babana da verebilirsin bu pahalılıkta. Evet, geçelim dokuzuncu soruya. Aşağıdaki sayıların hangisinde onluğa yuvarlama yapılırken yanlışlık yapılmıştır? A dört yüz on beş dört yüz on, B kırk dokuz dört yüz doksan, C üç yüz kırk yedi üç yüz elli. Evet, yine sizin için çok basit bir soru.
Bu biraz kolay soruymuş.
Evet.
A dört yüz on beş dört yüz on son kararım.
Bakayım. Evet. Kaçıncı soruymuş o? dokuz A diyorsunuz ve doğru cevap. Bravo Selim. Milyona son iki soru. Çok az kaldı ve iki adet de joker jokeriniz var.
Bunlar zormuş ama.
Ve geçelim sonraki soruya. on. Ç çift sayıları T tek sayıları gösterdiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ç artı Ç eşittir Ç. B. T artı Ç eşittir T. C. T artı T eşittir T.
Hmm.
Yine basit bir soru. Bunu çok e, kolaylıkla bulabileceğiniz bir soru.
Tamam, bunu yaparım ben.
Evet.
Hangisi yanlıştır diyor.
Evet.
Çiftle çift çift olur. Tekle tek mesela sallayalım. Tek
Yani değer vererek toplayabilirsiniz. Mesela işlem yapabilirsiniz. Çifte çift sayı verin.
işte ben öyle yapacağım şimdi.
Hı.
iki artı iki artı iki mesela dört. Tamam, bu doğru.
Evet.
Eliyoruz bunu.
Tamam.
Tek ve çifti toplayacağım. üç ile ikiyi toplayalım. Eşittir beş. Tamam, bu da doğru.
Hı.
Ama tekle teki topluyorum. Eşittir altı ediyor. Burası tek olmayacak. Çift olacak yani.
Evet. Bravo Selim. Bu soruyu da doğru cevapladın ve geldik son soruya. <laughs> Evet. Bakalım son sorumuz nasıldır?
Baba.
on bir. Yukarıdaki sayı çarkında tek ve çift sayıların kaçar tane olduğunu hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Evet. A tek beş çift, B altı çift beş tek, C dört tek yedi çift. Yukarıdaki sayı çarkında tek ve çift sayıların kaçar tane olduğu doğru seçenekte doğru olarak verilmiştir.
Verilmiştir. Ben bunu anlamadım. Kaça tanıdan? elli ile altmış yedi toplayıp zaten hepsi aynı çıkar sonuçta.
Yani o çarkta kaç tane tek sayı var, kaç tane çift sayı var?
Hiç bak.
Bunu soruyor.
Hı, tamam. Birinci bu çift. Çift, çift, tek, tek, tek.
Evet Selim.
Ben aslında bunu cevaplamadan önce iki cevap hakkım kullanmak istiyorum.
Peki. Evet, son soruda çift cevap hakkını kullanıyorsunuz. Evet. İlk cevabınız hangisi?
Altı tek, beş çift.
Dın dın.
Ya.
Yanlış cevap.
Tamam. İkinci seçeneğim altı çift beş tek. Sakın. Yes!
Evet. Ve Kim Milyoner Olmak İster yarışmasını bu hafta Selim bütün sorulara doğru cevap vererek bir milyonluk ödülün sahibi oluyor. Evet Selim, nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi? Milyonu kazandın. <laughs> Buyurun. <laughs> Çekiniz. <laughs> Güle güle harcayabilirsiniz ve bay bay, yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Başka bir yarışmada görüşmek üzere.
Para mı? Ben gidiyorum.